Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
İstanbul'un en önemli, en önde gelen hastanelerinden bir tanesi. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığımızın önde gelen önder kuruluşlarından birisi. Afet bölgesinde biliyorsunuz 2 ay önce çok ciddi ülkemiz bir afet yaşandı. O afet bölgesinden yaklaşık 1992 tane hastanın burada tedavisini gerçekleştirdik. O hastalarımızdan hala aramızda olan 14 tane hastamız var. O hastalarımızla birlikte de burada iftar açmanın mutluluğunu bize bahşettiği için Allah'a hamdü senalar ediyoruz. Hoş geldiniz, afiyet olsun değerli kardeşlerimiz. Kartal Şehir Hastanesi büyük bir hastane, önder bir hastane, lider bir hastane. İftarları da böyle kalabalık oluyor. Allah'a şükürler olsun ki bizler burada bu iftarı, bu iftar geleneğini sürdürebiliyoruz. Sizlerle birlikte olmaktan, sizlerle birlikte çalışmaktan büyük bir mutluluk ve keyif duyduğumu bir kez daha sizlere beyan etmek istiyorum. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerifinizi, şimdiden gelecek olan Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı tebrik ediyor. Tuttuğumuz oruçları, ettiğimiz duaları Allah'ım kabul eylesin. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. İyi ki aramızdasınız.